Memleketten haberlerle devam edeceğiz. Yalnız can yakan haberler ve bu haberlerin geldiği yer, şehir, şehirler. Şanlıurfa, Mersin, İstanbul.
Acı haberler peş peşe geldi. üç ilde dört kişi boğularak hayatını kaybetti. Mersin'de Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Maliye Gençlik Kampı'nda yetmiş beş öğrenci deniz etkinliğine katıldı. altı öğrenci denizde güvenlik şeridini aştı, çırpınmaya başladı. Görevliler ve çevredekiler gençleri kurtarmak için seferber oldu. Biri on altı, diğeri on yedi yaşındaki iki kişi yaşamını yitirdi. Hastaneye kaldırılan bir gencin durumu ise kritik. Diğer üç öğrenci taburcu edildi. İstanbul'da da altmış beş yaşındaki İsmail Deli Duman Ali Bey Baraj Gölü'ne girdi ancak bir süre sonra gözden kayboldu. Durum ekiplere haber verildi. Bir saatlik çalışmanın ardından Deli Duman'ın cansız bedeni bulundu. Şanlıurfa'da ise yirmi dokuz yaşındaki Nazif Can Polat Atatürk Baraj Gölü'nde çırpınan yeğenini görünce hiç düşünmeden suya atladı. Ancak o da akıntının etkisiyle sürüklenmeye başladı. Çevredekiler yeğenini kurtardı. Ancak Can Polat boğularak yaşamını yitirdi.